اثنين اثنين. اثنين اثنين.
نفرين نفرين، نفرين مع بعضين.
طب وفيش راحة؟
والله العظيم قعدت
أيوه أيوه.
Duymuyor. Hacım neredesin?
يداوم في مرفع.
Gidiyorsunuz mu siz? Ben de nama, daha biz daha yeni bitirdik, namazımızı kıldık da ben dedim eğer e, buradalarsa dedim deneyelim. Çünkü hafifledi şey yapardınız, de, diyebilirdiniz. Öyle mi? Hmm. İki, iki tavaf mı yaptınız? İyi oldu işte o zaman. Selam söyle. Ya ben de buradaysanız dedim şu an çok sakin dedim. Namazımı bitirdim ben dedim ablamın eniştemi dedim şey yapayım. Filiz sen dedim otur arayayım dedim. Siz de gitmişsiniz. Ya. Ablam neyse. Oldu hadi. Aleykümselam. Sen de selam söyle. Oldu hadi. Ama otobüse gitmişler bile ne?
Otobüsteler mi?
Otobüsün oradalarmış.
E, geri gelirler aslında.
ثاني يوم لما
Başka zaman diyor.
الله برضوان الله يا أحمد ما حد يجيب يا ولد ما عرفش الطريق، قال لي تعال يا ولد ما عرفش الطريق. كان شاحن ساعتها خمسة بعشرة.
Geri arayayım mı?
Çok çok konuşuyor aradığın zaman. Benim zaten kesin.
Şey yapayım mı? Ablam gelsin diyeyim mi?
Evet.
Saat üç oluyor ama.
Neyse yarın inşallah. Yarın grupla geleceğiz ya.
Hı, ondan sonra inşallah.
Grup gittikten sonra.
Yani dinleneceğim çünkü.
He, yarın dinlen.
Tamam. Evet. Kaçıncı yüzümüz günümüz şeyde? Kabe'de, e, Medine'de, Mekke'de.
sekizinde geldik. Bugün yirmi dördü mü?
Evet.
Kaç oluyor? on iki mi?
on ikinci günümüz mü? Yok.
Olur mu?
yedi, on iki mi?
on iki, on dört, on dört.
on dördüncü günümüz. Evet.
on altı.
on altıncı günümüz. Ve bir sabaha karşı. Filiz, e, dün ben e, Hacer, Hacer Esved'i öptüm. Bugün de Filiz'e Hacı Filiz'e Hacer Esved taşını saat ikiye çeyrek kala öptürdüm. Allah her kişiye nasip eylesin.
Amin.
Allah'ım her kişiye buraya nasip eylesin.